Evet, selam gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Turmoil ile kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet, Mayor abimize geldik. Dayımıza. Şimdi arazide açık arttırmayı alacağım. Araziye girelim. Haydi bakalım. Son zaten e, bir bölümlük daha yerimiz kalmıştı. Bir de bunu da en azından bitirelim, aradan çıksın. Şimdi nereye girelim? O girdi. Bu girdi. O ona girdi. Ben buraya gireceğim. O da ona girdi. O da bana girdi. Ben de ona gireyim. Herkes giren girene. Hocam ne kadar verdin? iki iki veriyorsun değil mi? altı lira verdim. Ya ne zorluyorsunuz lan? Ne zorluyorsunuz? Geç şuraya işte. Hah. Bak sana girdi orası. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Sol taraf bir kar diyor. Girelim abi beş, beş verip. Al, hisseye girelim al. yüzde ikilik hisse. Abi çok az veriyor ya. beş verse alacağım direkt işte daha. Şu almasa da biz alsak. yüzde ikilik ya. O mal vermez herhalde o kadar. on beş aldım, hiç uğraşamam. Tam şeyimi aldım bak, tam <laughs> şeye para kaldı. Ama iki buraya vereceğim için bozulacak. Sol şerit değil mi? Sol şerit bir K, unutmayın. Başlat. bir, iki. Sol şerit bir K. Buldun mu dayım? Adamsın. Güzelsin. Süpersin. Adamın oğlu adamsın. Atları fullleyeyim ben. Ben atları fullledim reis. Ata upgrade. Atın upgrade'lerini yaptım. Ata çaktım. Şimdi sıra buradayım. Oo bak. Orası süper. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş, bir. Para mı yok? Sol bir kalsın zaten, boş ver. Burası büyüyecek kanka. Satma şu an abi.
Onlar bir devam etsin. Sen süpersin. Nisan'da mıyız? Tamam. Orası iyi büyüyecek bu arada. Ona gerek var mı ya? Oo. Oo. Güzel güzel, bekle. Zaten ben buraya çektim. Şu an burası okey. Bunu verdim, oraya gidecek. Sıkıntı yok. Burası da büyüsün kanka. Oraya da bıraksınlar. Bitti mi? Bence daha bir şey kalmamıştır. Petrol namına. Eylül'deyiz. Güzel. Büyümeye devam etsin. Bitti mi?
Bum. kırk altı bin lira kar. Ya. Güzel. İyi topladık. dokuz. doksan olabilir aslında. Fena değil. Araziye girelim hadi. Son bölümler. Şuraya girecektim, oraya gittim. Neyse. Son bir iki el kaldı. Hadi bakalım. Bunlara gerek yok zaten. Hisse yüzde dört. Aldım ben burayı. Affetmem. Oo, elli beş var lan. O elli beş vermez. Ben eminim. Hiç riske gerek yok. Aldım gitti. Ve güzel. Başarımızı da aldık. Harika bir iş çıkardın. Hisselerin büyük çoğunluğu elde ettin ve artık kasabanın yeni başkanı sensin. Teşekkür ederim. Kutlamaya başlamadan önce kalan arazideki kazıp diyor fazla para kazanalım diyor. Kazanalım. Artık şampiyon benim. Yatar aşağı. Çıkar. Şöyle mi yapsam? Çıkartalım petrolü yoksa direkt bitirelim mi? Gerek var mı? iki bin lira gitmesine. Veya boşver ver. Hazır hızlı hızlı oynayalım. Şöyle yapalım. Bekle. Şöyle yapalım kanka. Abi çok da güzel yere verdin ama onu ya. Bekle abi. Bekle.
Adamsın. Bekle. Şöyle biraz bir ben borç alayım. beş bin lira. Tamam mı? Bir. Şöyle. Bırak orayı. Hatta sat sana orayı biraz. Tamam. Sağ sat. Gerek var mı almaya? Şşt, ne oluyor orada? Şşş, bekle. İyi para kastım. Sol sat. Oo, bu arada daha varmış lan yer. Arasam bu arada bulurmuşum bir iki tane daha yer de boşver. yirmi dokuz lira kar. Oyun zaten burada itibaren bitti. Artık keyfine takılıyorum. Hisse, arazi gel alalım. Hızlı hızlı bitirek. O suç mu var lan orası?
Daha kaç kaldı lan? üç bir, iki, üç dört. E üç tane var. bir, iki, üç bir, iki, üç. Bir tane daha olması lazım. Ha şurada da var değil mi? Sonunda aldı bir tane bir şey. Ne aldı lan? Allah Allah. Sabahtan beri parasını saklıyor. Ne yapacaksa mezara gömecek. Hisse alırım bir tane. Hisse de ooo yüz sekiz hisse ver. Ben de. on üç liraya on altı liraya falan alırım. on altı liraya falan alırım ben bunu. Bak şimdi. kırkı dışı geçti. otuz beşi geçti. Güzel. Çünkü bu yirmi. En fazla o kadar verirler. on altıyı aldım. yüz elli dokuz oldum. Güzel. Hadi. Az önceki kardan verelim. Bir şey olmaz. Tut abi. Buldum. bir. Tamam. Bekleyin abi. Burada da bir yer var. Onu zaten ben buldum oğlum. Hayırdır? Hiç gerek yok. Biriktirin abi oraya. Ee, Bekle. Bir şey deneyeceğim. Hiç borç almadım değil mi ben? Şöyle beş bin lira borç al bakayım. Onu da büyüt. Var mı başka kutu? Şurada bir tane daha var bundan. Oraya da büyütsün. Ağustos'tayız değil mi? Süpersin sen. Bence, bence, bu arada bence biz bitti burada. Ekim. Biraz daha para ver ya. Açmaya da para yok. Kasım. Tüh be. Neyse yirmi altı kar. Bir şey olmaz. Araziye gel abi. Son iki el. Hadi bakalım. Son iki el abi. Final. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne oldu? Ee, bitti mi? yüz yedi. Süpersin. Adamsın.
yüz yedilik hisse. Dacia aldı. Dacia yüz yirmi yaptı. Helal. Ben gidiyorum. Bir şey yoktu zaten. iki bin lira kar. Başlar. Hiç gerek yok. Hisse yüz sekiz. Bu alamazlar. Şu alır. Alırsa en baba. Ya çünkü oyun bittiği için daha iki tane kaldı. Onunla uğraşmak istemiyorum. Gördünüz siz zaten. Ne oldu? Rico mu yetmiş beş aldı? Lan niye aldı o kadar ha? Bütün parası bitti bunun. Ee, bunlar niye bütün parayı bitirdi? Son el. Haydi alın. Aldım. Hala pazarlık yapıyorlar ya. Eksiye girdi lan bu arada. O niye eksiye girdi? <laughs> Eksi üç binden. Helal olsun. Gidiyoruz. Hadi. Ve bir şey yok gördüğünüz üzere. Ve oyun bitti. Bak. Hepsi eksi de. Bu on iki, on dört, bu da eksi dört. Tebrikler. Kasabanın hisselerinin yarısından fazlasını elde ettin. Ve hikaye modunu kazanarak yeni bölüm başkanı oldun. Yeni başkan ben olmuşum. Senin için özel bir hediyem var. Belediye binasına gel. Nerede belediye lan? Şurada. Helal olsun. Eminim benim kadar iyi bir başkan olacaksın dedi. Sana özel bir hediyem var. Gel de gör. Arazi çıkarttırması. Şu adayı görüyor musun? O benden sana hediye. Şurayı mı? İşlem tamam. Hadi dışarıya çıkalım. Ee, yine para aldı benden. Aylar burada. Ne yapacağım ben şimdi? Oynamaya devam mı? Bence burası büyük bir yer bence. Ben diyeyim size. Ne bu? R.
Sen süpersin. Buldun mu? Başkan bana para ver. beş bin beş yüz lira. Hepsine verdim. Para kalmadı lan. Süpersin. Ha orası onunmuş. Ha. Ha, burası bununmuş. Ya ben bu arada hiç şey uğraşmıyorum. Bir saniye. Hepsini sola bas. Bas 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 bas. Oo. Başkan hediyesi buymuş bu arada arkadaşlar. Başkan bize iyi hediye vermiş sağ olsun. Bitmeyen bir yer. Büyük ihtimal şurada da vardır herhalde. Ekim. Artık satmamız lazım. O kadar mal var. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Hadi yüz bin lira olur mu? yüz bin lira. Hala bitmedi lan.
Helal. Baksana, bir sürü yer varmış. Başkan bizi iyi de yetmiş. yetmiş bin lira aldım buradan. iki yüz bin lira para oldu. yüzde elli dokuz hisse. Tebrikler. Oyunu sen kazandın. Şimdi Turmoil'in uzun uzman modunda oynayabilirsin. Bu modda karakterlerin özel güçleri vardır ve rekabet daha kızışır. Allah Allah. Oyun bitti. Allah Allah. Hepsi bir şeyler diyor. Helal olsun. Oyun bitti. Evet, birinci sezonun artık finaline geldik. Bunun iki tane D L C'si var. Artık yeni çıkar mı bilmiyorum. Onlar ikinci ve üçüncü sezon olacak ama şu an zaman olarak bir şey diyemem. Ne zaman gelir? Onu ilerleyen zamanlarda, ilerleyen artık hangi günde, bir ay mı olur, bir yıl mı olur, iki gün mü olur hiç fikrim yok. Ama şimdiden iyi seyirler dilerim. Kanala abone olup, yorum yapıp, like yapıp bunları unutmayın. Hepiniz şimdiden seviliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.